Edirneli Eczacı Şükrü Ciravoğlu, vatandaşların bazı ilaçları bulmakta güçlük çektiğini söyledi.
Mevsim nedeniyle ve havaların da dengesiz gitmesi sonucu üst solunum yolu enfeksiyonları ve boğaz enfeksiyonları artmış durumda. Halktan çok sayıda başvuru ve reçete geliyor bu konuda. Ancak ilaçların karşılanmasında sorunlar yaşanmakta eczanelerimizde. Öksürük şurupları başta olmak üzere birçok ilaçtaki yokluklar halen devam etmekte. İlaçların euro bazında fiyatları kararname uyarınca bir miktar düzenlenmesine rağmen burada piyasadaki gerçek enflasyonun çok altında bir veri ile bu düzenleme yapıldığı için sanıyorum firmalara yetmiyor. Maliyeti kurtarmadığı için de birçok firma üretimi kısmış ya da tamamen durdurmuş durumda. Eczanelerden talep edilen ilaçlar 10, 20, 30 adet istendiğinde bir adet, iki adet tevzi şeklinde gelebiliyor. Örneğin bir öksürük şurubunu baz alırsak bir yıl önceki fiyatına göre bu yıl şu an itibariyle %52 oranında bir zam almış durumda. Fakat piyasadaki gerçek enflasyon ve maliyetler bunun çok çok ötesinde olduğu için burada konunun tıkandığını düşünüyorum. Bütün giderler, euro bazında verilen fiyatın dışındaki maliyet giderleri de çok ciddi boyutta artmış durumda. Bunlar genel ekonomiden kaynaklanan konular. Örneğin bir öksürük şurubunun sadece bir cam şişesinin maliyeti 13-14 liraları bulmuş durumda. Dolayısıyla 30-40-50 liralara artık bir öksürük şurubunun satılması olanaklı görünmüyor. Vatandaş zor durumda kalıyor tedavisini tamamlayamadığı için. Eczacılar daha da zor durumda çünkü bu sıkıntıyı eczacılar açıklamak zorunda vatandaşa. Çaresiz durumda mağdur vatandaşın derdine derman olmaya çalışıyoruz, açıklamaya çalışıyoruz konuyu. Mutlaka ilaç sanayi ile Sağlık Bakanlığı'nın tekrar bir araya gelip bu maliyetleri ve fiyatları gözden geçirip acilen güncellemesi gerekiyor. Piyasadaki gidişatın gösterdiği tablo bu.
Mesela siz kaçta kapatıyorsunuz?
6.30'da kapatıyoruz.
Babası az. Ben ödemeyi